Kerim bir şey yapmadı.
Ne?
Kerim o kıza bir şey yapmadı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Gördüm onu. Kız bayılmıştı. O sadece bekledi başında.
Kerim'e söyledin mi bunu? Vural. Bak oğlum sakın hiçbir şey söyleme. Daha beter hötötlenmesin. Bu altı hep beraber işledik. Sıyrılmasın işin içinden. Tamam mı? Sakın hiçbir şey anlatma. Vural. Oğlum bak sana söylüyorum. Vural. Anlatma sakın hiçbir şey.